Oo, kardeş ne yapıyorsun? Tamam, çok güzel. Çok güzel. Buraya geçeceğim bir daha. Çıkamadım. Çıkamadım. Adam da burada. Ya oğlum sen ne geziyorsun? Sen ne geziyorsun? Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Burak. Yeni bir pubgmobile videosu ile karşınızdayım. Hemen şöyle bir inişimizi yapalım arkadaşlar. Bir dakika. Tamam. Şöyle inişimizi yaptık. AK'mi buldum. Şuradan birilerini vurabilir miyim dedim. Şunu alacağım. Hah, tamam, aldık onu. Şöyle oynayacağım direkt. Şunu da kilimi çektim. Çok güzel arkadaşlar. Sizler de hemen bir like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ben de şu içeriği temizlemeye çalışacağım. Bir de bildirimleri tümü yaparsanız çok sevinirim. Aşağı kaydırıp bildirimleri tümü yapmayı unutmayın. Bir dakika, şurada bir ses geliyor. Bunu alalım o zaman biz. Tamam, direkt kill geldi. Çok güzel arkadaşlar. Hemen şöyle içerinin çayını bir ısıtalım. Çayımızı içelim. Böyle hemen çayımızı ısıtıyoruz. Bakıyorum M4 mü? Uy, tamam, M4 güzel oldu. M4'ümü çektim direkt. Aşağıdan direkt sesler geliyor. Oynuyorum direkt oraya. Ama bana bir tane yelek lazım. Gerek yok, oynayalım. Böyle. Buradan bir sesler geliyor da. Ayak sesi geliyor. Gördüm. Buradan giderken göremez miyiz? Aha. Kardeş. Yerimi biliyor mu ya? Görünüyor mu? Tam olarak anlamadım da arkadaşlar. Oo kardeş diyorsun sen. Canı çok az. Canı bir, yemin ediyorum neredeyse. Gel bakayım buraya kardeş. İndim. Oo, canlı basıyor. Bastı ki canım. Canlı bastı. Öyle bir şey yok kardeş. Gel bakayım oraya. Bir dakika, bir daha geliyor. Şunu hemen aldım arkadaşlar. Çok güzel. Kardeş ne yapıyorsunuz ya? Şöyle sizleri bir çekelim hemen. Tamam. O yelek vardır inşallah. Tamam, çok güzel. Yeleğin olması güzel oldu. UMP'mi çekeyim şuradan bir. UMP'nin mermisi de varmış dedim. Ve misafirlerimiz geliyor. Bize mi geliyor bilmiyorum da. Evet, bize geliyormuş. Tamam. Victor reisimiz gelmiş bize. Çok güzel. Bunu hemen aldım arkadaşlar. 5 kile geldik. Çok güzel. Vallahi. Hemen şöyle Geri yukarı doğru çıkmaya çalışacağım. Şuradan. Tamam çıktık, çok güzel. Hadi bakayım adamlar nerede şimdi bu? Bu 6 kişi. Oo, bir dakika, biri geldi. Hocam siz kimsiniz? Botçuk musun? Arkadaşlar galiba bu botçuktu da bir şey olmaz. Kill midir? Killer. Şöyle hemen oynayacağım. Bir dakika, almam lazım. Gel bakayım kardeş. Bir dakika arkadaşlar, kaçmıyorum bu adamdan. Aa, tamam gel. Bir dakika. Hocam şu molotofu bir tutun. Gelin. Yandın. Ha, tamam kill diyor. Kardeş öldün ya vallahi. Kusura bakma da. Molotofa yaktık. Böyle hemen bir canımızı basalım. Adam iyi canımı götürdü. İyi ki orada göstermemişim. Eğer adam bir tane ohlasaydı bana ölmüştüm yani. O kadar canım vardı. Bir dakika, gördüm. Şunu hemen aldık. Çok güzel arkadaşlar. Bunu da aldığımız iyi oldu. Bu az önce sıkıyordu DP ile. Şöyle hemen bakıyorum. Son 3 kişi var. Onlar nerede acaba? Onları bir bulalım. Öldürelim arkadaşlar. İşte bulabilirsek bir de. Aha, ayak sesi geldi. Bir dakika, oynuyorum. Sen kimsin kardeş? Bir tane şöyle molotofumuzu alırsanız şuraya. Nerede bu? Oo, yandı. Öldün. Aha. Tamam, aldık arkadaşlar bunu. Çok güzel. Bunu aldığımız iyi oldu. Şöyle hemen lootuna bir bakalım. M416 değil o. Bozuk M4. İsimlerini karıştırdım. Gene aynı 3 kişi içeri. Uçacağım bir. Nerede diye bir info alacağım. Neredesin kardeş? Aa, gördüm seni şöyle. Aldık seni de. Tamam, çok güzel. Bunu da aldığımız iyi oldu. Böyle hemen son bir kişi kaldı. 10 killimiz var. Çok güzel gidiyoruz arkadaşlar. İnşallah bir de üstüne win alırsak mükemmel olur. Arkadaşlar şöyle ortaya açacağım. Son bir adam yok ya, bulamadım vallahi. Bir dakika, içerisi bir kişi daha oldu. Bir kişi daha arttı. Hocam Nerede bu? Adamlar kayıp ya. Sabahtan beri arıyorum adam. Aa. O bir dakika arkadaşlar, şimdi adam orada öldürdü. Orada öldürdüyse demek ki orada AFK'ymış. Şöyle al bakayım kardeş. Ama sen kaçtın. Sen gittin galiba. Bizde muhatap olmuyor adam. O zaman ne yapacağız? Hemen şöyle gidelim. Ortamızı açmaya. Orta. Neyi verdin? Bir tane AVM ver. Yapma ya. Groza olmaz. Groza hayır. Ver bana be. Ver bana bir AVM'mi ya. Hakikaten ya. Vallahi. Öyle oynayayım. Arkadaşlar burada bir tane araba buldum. Hemen bunu alıp direkt gideceğim. Adam vurdu vallahi ben. Hemen bir canımı basacağım. Adam vurduğu için bayağı bir canım gitti. Yarıdan az canım var. Şöyle hemen canımı bastım. Çok güzel. Tamam. Şimdi gidebiliriz arkadaşlar. Direkt buradan Pochinki'ye doğru gidelim bakayım. Orada biri yoksa Toki'lere doğru gideceğim. Orada da biri yoksa Toki kaldırma. Bak, çarptık var ya. Yok mu ya burada? Kardeş neredesiniz ya? Oo, bir dakika. Şunu hemen alacağım. Tamam. Çok güzel. Bunu aldığımız iyi oldu baya. Tamam. Gidelim bakayım arkadaşlar. Oo. Kardeş durun. Bir dakika bekleyin. Konuşarak anlaşalım ya. Bu kadar heyecanlı olmayın ya. Oo. Kardeş ne yapıyorsunuz? Kaç kişisiniz? Oha. Kaçırdım elimden. Elimden kaçırdım. Killeri bir çekelim. Şunu da hemen çekeceğim. Oo. Adamlar heyecanlanmış valla. Şunu alsak bayağı iyi olur. Oraya bir tane molotof. Oo, soldan da sıkan var. Hayır bu olmadı. Bu çok kötü oldu. Bu bayağı kötü oldu. Hocam. Of of. Bayağı kötü oldu ya.
Bir dakika. Altımda eleman. Oo, çok güzel. Şunu da. Tamam. Çok güzel. Onu da aldım arkadaşlar. Çok güzel. Hemen şöyle şey yapacağım. Orada bir tane bot var. Onu boş verelim ya. Dışarıdan bir tane daha ayak sesi. Ya yukarıda kar 98'ci var ya. O sıkıntı yaratacak ya bana. Oo, çok iyi oldu. Çok iyi oldu. Vallahi bunları almam mükemmel oldu. Oo. Şunu da aldım arkadaşlar. Çok güzel. Arkadaşlar hemen sizler bir like atıp abone olmayı unutmayın valla. Sizler için video çekip atıyorum. Şunu almam lazım. Uy, çok fena yedi. Çok fena yedi. Geri içeri girdi ama. Şimdi burada bayağı bir şey bulduk.
I got supplies.
Bunları aldığımız iyi oldu. Orada bir adam daha var. Onu da almam lazım. Oo. Kimi? Birini öldürdü galiba. Bir dakika. Şöyle hemen arkadaşlar şu çatıya bir daha gideceğim. Çünkü şey yapmak için arkadaşlar. Neydi ora? Şu çatıya geri çıkacağım. Sağ taraf. Oradan adamı daha iyi görebiliyorum. Böyle hemen. Ha, tamam, çok güzel. Oo, kardeş lan. Tamam, çok güzel. Çok güzel. Buraya geçeceğim bir daha. Çıkamadım. Çıkamadım. Adam da burada. Ya oğlum sen ne geziyorsun? Sen ne geziyorsun burada? Orada benim olmam lazımdı. Oo, bak. Yapma ya. Çok kötü oldu ya. Of of. 20 kilo 34 kişilik bir hasar ve ana silahımız M4 olmuş arkadaşlar. Vallahi burada hiçbir şey yapamazdım. Adam benden önce gelmiş vallahi. Adamın araba sesini duymuştum. Yani o buraya geldiğini de biliyordum. Sadece tek sorun şeydi ya arkadaşlar. Adam benden önce çıktı oraya. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Vallahi sizler bir like atıp abone olmayı unutmayın. Bir de aşağıya kaydırıp bildirimleri, zilleri açarsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Canını bastı. Öyle bir şey yok. Bir dakika arkadaşlar. Kaçmıyorum bu adamdan. Ha, tamam gel. Bir dakika. Hocam şu molotofu bir tutun. Gelin. Yandın. Ha, tamam kill diyor. Öldün. Aha. Tamam aldık arkadaşlar bunu. Çok güzel. Bu kadar heyecanlı olmayın ya. Oo. Kardeş ne yapıyorsunuz? Kaç kişisiniz? Oha. Kaçırdım elimden. Elimden kaçırdım. Killleri bir çekelim. Bunu da hemen çekeceğim. Oo. Adamlar heyecanlanmış valla. Şunu alsın bayağı iyi olur. Çok güzel. Şunu da o sıkıntı yaratacak ya bana. Oo. Oo, kardeş ne yapıyorsun? Tamam çok.